Evet, böyle bir farklı giriş yapayım dedim yan koltuktan böyle havalı havalı. <laughs> Videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Golf'le ikinci videomuz. İlk videomuzda arabamızı tanıttık. Çok güzel yorumlar geldi. Teşekkür ediyorum bu arada düşünceleriniz için. Darısı inşallah sizlere daha iyileri, daha güzellerini nasip olur inşallah. İkinci videomuzda arabamızın gördüğünüz gibi bakımı. Arabayı yaklaşık 5 ay oldu. 5 aydır kullanıyorum. Bir arabayı kullanayım, bir alışma süreçleri falan, DSG şanzımanına alışma süreçleri falan, bunları tamamladım. Ve dedim ki artık bakım zamanı da geldi. Çünkü bir ay önce, 2 ay önce bakım lambası yandı ve dedim ki artık tüm sıvıları arabada değiştirelim. Neler mi bunların içinde? Klasik periyodik bakım. Periyodik bakımın içinde şunlar oluyor zaten. Motor yağı, hava filtresi, polen filtresi ve yağ filtresi. Bunlar oluyor. Ekstra olarak mazot filtresini değiştireceğim. Dizel araba kullanıyorum. Aslında benzinli de bunu yapmak lazım. Sağlıklı, çok büyük pahalı parçalar değil kesinlikle. Periyodik bakımında kesinlikle arabanızın mazot filtresi, benzinli araçlarda benzin filtresi, LPG varsa LPG filtresi de var bu arada. Onları da değişmeyi unutmayın. Tabii ki de videomuza sponsor olan Bahçelievler Bosch Car teşekkür ediyorum. Bu videoda bize sponsor olduğu için. Arabamızın yapılacak işlemlerini hemen kısaca bahsediyorum. Periyodik bakım, mazot filtresi dahil, şanzıman yağı, fren hidroliği ve arabanın motor suyunu tamamen boşaltılacak ve antifrizli şekilde koyulacak tekrardan. Bu arada geçmiş sahibi antifrizli kullanmış. Bundan dolayı kendisine teşekkür ediyorum. Gelin beraber servise geçelim. Aracımızı ilk önce kontrolleri yapılacak. Gel Okan, beraber bakalım. Gel gel. Altını bu arada ilk defa göreceğim. Okan bir flash tutsana. Bak burası pislik. Tamam, burası yıkanmamış. Şu muhafaza birazdan sökülecek. Böyle gözüme takılan böyle bir kötü bir şey var. Şu tarafa bir tutsana Okan. Bakayım. Vallahi gözüme takılan bir şey yok. Şöyle bakayım. Şu ortada kulakları göremiyorum. Zoomladım, görüyorum. Galiba sağlam. Şöyle genel arabayı göstereyim size. Gel Okan. Şu bakayım körüklerimiz nasıl? Bir ışık tutalım. İyi iyi, güzel. Çok sıkıntımız yok. Zaten çok yorgun bir araba değil. Arkaya gel Okan bakalım. Bak şimdi. Okan, burada bir masrafımız <laughs> var. Egzozumuz artık ömrünü Bu muayeneden galiba geçmez. Çünkü muayenemiz de geliyor. Bir ayımız var muayenede. Bakayım Okan. Bu arabayı spor yay takmışlar serviste. Ama bunlar spor yay değil. Yani öyle gözüme takılan lan şu parça falan filan. Da amortisörlerimize terletmemiz normal ya. Bakayım şuradan.
Disklerimiz de çok şey değil. Ama balatalarımızı göremiyorum. Ya kameraya gösteremiyorum aslında. Egzoz kazanımız iyi de şu bak şurayı nerede? Kameraya göstereyim. Şu bölümü şuradan sonradan yapmışlar ya. Bu çok kötü olmuş. Bunu hemen değiştirmem lazım. Ya şimdi böyle bakınca gel bir Okan. Bak şimdi. Kameradan bir tık aşağı ışığı tutsana. Heh bak, bak ne kadar kötü duruyor. <laughs> Kötü duruyor mu? Ne?
Paslanmış çünkü.
Paslanmış. Paslanma, bu ölmüş Okan, ölmüş. Şimdi Okan neyi gördük? Kamera umarım bizi ikimizi de alıyordur.
Görüyordur, görüyordur.
Kimi?
Ne?
Biliyor musun markasını?
Evet, Nissan <laughs> R34 dedi.
Evet. Evet. Gel bak. Biz bunu fuarda göremedik. O kadar fazla kalabalıktı fuar. Bu arabayı göremedim. Ama bugün şu an çok yakından görüyorum. Şimdi size de göstereyim. Hani harbi. Harbi olmuş. Şu mikrofon galiba size çarpıyor. Bu videoyu zaten yayınladığımda Doğukan abi bu arabanın tam bitimini yayınlamış olacak. Yoksa yayınlamam zaten. Şöyle ince çekeyim mi yakından? Bak şöyle netleyeyim. Biraz tozlu ama yine çok güzel. Bak tampon ayarını görüyor musun? Oğlum fabrika bu kadar iyi yapamaz. Çok iyisin. Jantlarını çok beğendim. R34'ün yani arkası tam göremiyoruz da. Bak neyi çekeceğim. Biraz kadraj yamuldu ama olsun. Çok iyisin. Çok güzel. Ne diyorsun Okan?
Gayet güzel.
Okan arkanda biri var. Barış Manço'nun çok değerli arabası. Bunu yakından şöyle arkasını gösteremem tabii ki de. Merhaba. Gösterebilirim aslında. Ben şuradan geçerim. Bak üstünde bir şeffaf şey var ama yine çok güzel. Aha. Burada. <laughs> Güzel ya. Vallahi Doğukan abinin ellerine sağlık. Tüm ustaların ellerine sağlık. Bu kadar güzel ben işçilik görmedim. Şimdi bu arada işini göstereyim. Mert abi de burada.
Merhaba.
Mert abiyle yaklaşık 4 sene mi falan o civarlarda Renault 19'u çekmiştik.
Fazla. Tanışıyoruz. Evet.
Porsche Renault 19. Bu arada içini de göstereyim.
Euro Porsche.
Mert abinin <laughs> yok oraları çekmedim abi.
Oralara çekme abi de. Kapı nereden açılıyor acaba?
Gözükmedi abi.
Bilmiyoruz ki abi. Açacağım şimdi.
Abi bu arada teşekkürler. Sen olmasaydın Mert abi açamayacaktı.
Ha,
Oo. Bir şey söyleyeyim mi abi? Canlı görmek çok çok farklı.
tabii ki.
Bak şöyle uzaklaştırayım. Oha oğlum çok iyisin be. <laughs> Oğlum şu motora bak Okan. Bizim Golf'ün bak. Aa, bu çalışmayı çok güzel yapmışlar. Ellerine sağlık. Kim yaptıysa. Zaten arabada var ya, inanılmaz emek var. Biraz sessiz olayım. Şunu bir izleyin böyle ya.
Sessiz olmak lazım. O konuşuyor zaten. Şimdi size içini de göstereyim. Bu arada kapı sesini az önce şey yaptım. Bu arada çok fazla tok. Yani inanılmaz tok. Biraz karanlık ama inanılmaz. Şurada ben bir insan var zannettim şunu. İlk de sanki böyle hani kavrulmuş öyle bekliyor bir insan gibi. Aha dur, bizim arabaya bir şey yapalım. Bak unuttuk bizim arabayı bak. Motor muhafazamız çıktı. Şöyle burayı da göstereyim. Genel olarak. Şöyle gösterelim. Şu bir tık yukarı tutar mısın Okan? Tamam. Bak kayışa bir... Şurada kayış var Okan. Gördün mü? Biraz daha bana doğru gel. Heh. Kayışlarımız bu arada yeni değişmiş. Yani birinci ayda değişmiş. Okan hiçbir şey <laughs> gösteremedi.
<laughs> Işığı bulamadım dur.
He tamam.
Ha dur.
Birinci ayda kayışlarımızın hepsi değişmiş. Evet bak bir tık terletmemiz var. O da yaşı gereği normal. Yani güzel güzel, bayağı güzel. 10.000 kilometre önce değişen filtremiz. Kirlenmiş mi? Tabii ki de kirlenmiş. Bak bayağı kötü olmuş. Şuralara bak. İçine bakıyorum herhangi bir işte tüy falan girmiş mi? Yok. Ama böyle görsel bayağı kirlenmiş bu. Aa, bu kötü olmuş bayağı. Şöyle göstereyim. Işıkta daha iyi gözükecek. Şuraya koyayım. Bak. Üf neler var bak. Neler var burada. <laughs> Bayağı pislenmiş bu. Bak bunları işte soluyoruz biz her zaman. Aslında bu polen filtresi 10.000'de bir değil de böyle daha kısa 5.000'de bir falan ilinizde olan toza göre aslında. İstanbul çok tozlu bir il. Ne kullanmışlar? Bosch tabii ki de bakın. Nerede netleyelim? Kameracık. Bosch kullanmışlar. Harbiden kaliteli filtre bu arada. Polen filtresi olarak M2540, mazot filtresi 0014, yağ filtresi P7157, hava filtresi S0287'yi kullanıyoruz. Şimdi aracımızın üzerinden mazot filtresini çıkartıyoruz. Bayağı kirlenmiş, öyle böyle değil. Ve şöyle bir test yapacağım. 10.000 kilometre %90 olasılıkla aynı petrolden alacağım. Bakalım arasındaki farkı 10.000 kilometre yaklaşık bir sene sonra falan karşılaştıracağım. Yağ bu arada kapkara olmuş. Zaten dizel motor olduğu için yeni yağı da koysan Hemen siyah olacak. Burada klasik zaten yağ filtresi. Tek takımda bile bu kadar rengi kirlenebiliyor ve conta. Yağ filtresini değiştiğinizde kesinlikle contalarını değiştirmeyi unutmayın. Ya öyle bir yere koymuşlar ki gerçekten zor. Motor yağı olarak Liqui Moly'nin Long Life 3 serisini 5.30 kullandık. Fabrika verisi motor yağ kapasitesi 4.7-4.8 litre alıyor. En önemli yer şanzıman yağısı. Gerçekten beklediğimden daha iyi bu arada, bunu söylemek istiyorum. Çünkü aracımız 60.000 kilometre önce serviste yağsı değişti. Ortalama burada da fabrika verisi normalde 1.8-1.7 arası değişiklik gösteriyor. Bizim de aracın üzerinden çıkan şanzıman yağı da ortalama 1.7-1.8 çıktı bu arada. Ve şanzıman yağı doldurmak için gerçekten aküyü sökmemiz lazım. Akünün alt koruma tabanını ve ondan sonra 4 tane cıvata tutuyor. 4 cıvatayı söktüğümüzde şanzıman yağı dolum yerine ulaşıyoruz. Biraz uğraştırdı ama olsun. Şimdi arabamızda kullanacağımız yağlar. Bosch'un Dot 4 fren hidroli 2 litre aldım, yeterli. Motul'un G12 Evo serisini kullanıyorum. Bu hazır kullanım bu arada. Hani antifriz su karışımı yapılmış. Liqui Moly'nin de 8100 şanzıman yağı 2 litre yeterli. Böyle doldur doldur. Oh, yağı da usta yağı doldururken benim için ferahladı böyle. İçsin yarasın. Vakumlu bir sistemle eski yağı içinden çekiyorlar. Yeni yağı basınçlı şekilde aracın tüm dördüne de gönderiyorlar. Burada ben gördüğünüz gibi fren hidroliği bitmiş. Fren hidroliği yeşil veya siyah olduğunda artık ömrünü tüketmiş bulunmaktadır. Motor antifrizi daha öncesinde vardı ama biz dedik ki sıfırlayalım, yenileyelim. Hazır karışımla motor suyu komple sıfırlandı. 5 litre ile içinde devir daim yaparak değiştirdik. En güzel an arabamız yıkamadan. Aracımızın jantlarına ilaç kullanıyorlar. İç, dış, motor her yerini, aklınıza gelecek her yeri böyle ince ince detaylı yıkıyorlar ve güzel şekilde size teslim ediyorlar. Enes abi gerçekten inanılmazsın.
Evet kardeşim.
İnanılmazsın.
Mutlu musun?
Desteklerinden ötürü teşekkür etmek istiyorum.
Mutlu musun? İş bitti.
Mutluyum bu arada.
Rica ederim. Benim de en çok mutlu olduğum anlardan bir tanesi aracın teslim zamanı. Yani giden araba beni çok mutlu ediyor.
Şunu söyleyeceğim Enes abi.
Evet.
Kulak misafiri oldum.
Tamam.
Arkadaşlar Enes abi diyor ki bakıma gelen arabayı yıkamayın. Pis getirin arkadaş diyor. Biz zaten burada her yaptığımız arabayı yıkıyoruz diyor.
<laughs> Tabii tabii.
Bu beni vallahi çok fazla etkiledi.
Yıkamamız var aşağıda.
<laughs> İnanılmaz mutlu oldum.
Harika.
Adam böyle arabasını hani şimdi ustaya getirecek ya, pis olmasın şimdi laf eder, söz eder.
Evet. Var, gerçekten öyle müşterilerimiz var.
Evet var, çok fazla var.
Özellikle arabayı bıraktıktan sonra mesaj atan böyle çok düşünceli müşterilerimiz var.
Hı hı.
Kusura bakmayın, gerçekten yıkatacak yer bulamadım diyor. Araba pis getirmek zorunda kaldım diyor.
Hı hı. Hı hı.
Hiç böyle bir şeye gerek yok. Yıkamamız var.
Evet.
İnce düşünenlere teşekkür ediyoruz.
Evet.
Tertemiz arabanızı yıkayıp motor temizliğini de yapıp öyle teslim ediyoruz.
<laughs> Doğrudur. Bu arada kesinlikle Çok memnun kaldım.
Harika.
İşçilik, sen ve ekip arkadaşları abi.
Harika. Bütün sıvı bakımların yapıldı. Şimdi tertemiz, cillop gibi bin.
Tabii tüm hepsi yapıldı bu arada. Periyodik bakımı, şanzıman yağı, fren hidroliği ve motor suyu tamamen boşaltıldı.
Fren hidroliği. Ne kadar güzel. Ne kadar güzel.
Çok güzel de oldu.
Tabii. Bu sıvı bakımlarını hiç ihmal etmeyin.
İnanılmaz kusur.
Bu sıvı bakımları ilerleyen dönemlerde zaten bir şey yaptırmak çok pahalılaştı yaşamakla beraber bizim ülkemizde de.
Evet.
O yüzden küçük bakımlar büyük masrafların önüne mutlaka her zaman geçer.
Hı hı. Şunu soracağım abi. Servis şanzıman yağsını değiştirmiyor.
Evet.
Kaç binde bir değişmesi gerekiyor?
Servis neden şanzıman yağını değiştirmiyor bilmiyorum ama bu servisin sahip olduğu markanın yönergesinde DSG şanzıman bakımları 4 yıl 60 bin kilometrede bir yapılmalı.
Hı hı. Evet.
DSG kendi içerisinde zaten tam otomatik bir şanzıman değil. Şanzıman yağının özelliği makine dişli yağ bildiğimiz soğusun diye var burada.
Hı hı. Hı hı.
Mekatronik yağ ile karıştırmayalım, onun görevi farklı.
Evet, evet o farklı.
Bu dişli yağ eskir, soğutabilme kabiliyetini yitirir. Şanzıman ne yapar? Aşırı ısınır.
Evet.
Isınan şanzıman aracın zaten hali hazırda her an eli kulağında olan kavrama setini ekstra strese maruz bırakır. O yüzden 4 yıl 60 bin kilometrede bir DSG şanzıman bakımları yapılmalı. Yapıldıktan sonra da adaptasyonla sıfırlamaları da yapılmalı.
Kesinlikle.
Böyle olursa kavramanın, mekatroniğin, hatta şanzıman iç elemanlarının ömrü olabildiğince uzar.
Hı hı. Bu arada şunu söylemek istiyorum ben.
Bir ara da sözünü kesiyorum.
Heh, tabii abi buyur.
Renault'daki EDC şanzımanlar için ömürlük diyorlardı.
Doğru.
Onlar da aynı şekilde sırası gelmişken 4 yıl 60 binde bir.
Ömürlük bir şanzıman yok.
Eskiden Mercedesler W204'lerde vardı gerçekten.
Tamam.
Bir işlem yapılmazsa eğer tork konvektörün içindeki yağ ile beraber değişir denirdi.
Tamamdır. Hı hı. Hı hı.
Ama değişen şanzıman yapılarıyla beraber her şanzımanın kendine özel bakım periyotları var.
Hı.
Bunlara uymalıyız.
Tamam.
Ya şanzıman yağını zaten doğru seçmeliyiz.
Evet.
Tam dolum kapasitesini doğru koymalıyız. İçindeki yağın tam boşaldığından emin olmalıyız. Bittikten sonra da resetlemelerini, freshlemelerini yapmalıyız. Bu da adaptasyon.
Doğrudur. Doğrudur abi. Teşekkür ediyorum her şey için tekrardan Enes abi.
Ben teşekkür ederim. Ayağına sağlık.
Görüşmek üzere abi.
Hadi inşallah yeniden görüşmek üzere. Sağ ol.
Görüşürüz abi. Evet, bakımımız bitti. Çok şükür üstünden 2 gün geçti. Çünkü test dediğim bir araba kendi alışsın yeni yağa falan diye 2 gün geçirdim. Bilerek geçirdim. Şanzıman yağsını değiştim ya. Daha böyle bir yumuşadı. Daha bir güzel oldu. Hoşuma gitti. Motor bir tık daha sessiz çalışıyor artık. Dizel motor zaten biliyorsunuz, dizel motorlar sesli çalışır. Bir de kışın traktör gibi çalışıyor arabalar. Motor sesimiz de azaldı. Çünkü artık bir önceki yağ 10.000 kilometre, 10.500 falan, 11.000 diyelim ona. 11.000 kilometre o arabayla yağ gitti. Fren hidroliklerimiz değişti. Tabii ki de eski yağ, hani görselde gördünüz zaten. Yağ böyle var ya, yeşilimsi oldu. Yeşil ve siyah olduğunda artık özelliğini o da kaybediyor. Zaten videoda görüyorsunuz. Koyarken böyle fren hidroliği böyle ne diyeyim beyaz renginde, böyle sarımsır, aslında sarımsır renkte. O orijinal rengi işte kirlendikçe ya siyah ya da yeşile dönüyor. Bu ikisinden birine döndüm, artık değişme zamanı geldi. Tekrardan Bosch Car Bahçelievler Çağdaş Servis'e teşekkür ediyorum. Videomuza sponsor oldu, bize destek verdiği için Enes abiye selamlar bu arada. Çok güzel gerçekten. Hem Enes abiye teşekkür ediyorum hem de ekip arkadaşlarına. Çayını içerken arabanı böyle şeffaf şekilde izleyebiliyorsun. Hani ne yapılıyor, ne işlemler yapılıyor zaten sana numune olarak da alabiliyorsun. Bu çok güzel bir şey. Diyelim ben motor yağımı değiştim. Motor yağımdan numune istiyorum. Hani ben görmek istiyorum geçmişinde hani nasıl kararmış işte. Ya merak ediyorum ya, merak. Veya filtresini, yağ filtresini görmek istiyorum. Veya polen filtresi, hava filtresini. Bunları görmek istediğinizde size numune olarak gösteriyorlar bu arada. İsteyenlere talep olduğunda. Videomuzun sonuna geldik. Çok güzel bir video oldu. Umarım buraya kadar izlemişsinizdir. İzlemediyseniz de canınız sağ olsun. Buraya kadar izleyenlere ayrıca teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediysen dislike atabilirsin. Bu benim için sorun değil. Yine mutlu olurum. Yorum atarsan çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Allah'a emanet olun.